Ne haber delikanlı?
Sağ ol abi.
Paşazadelik taslamayı boşladın anlaşılan.
Biz alt tarafı Leyli meccaniyiz oğlum. Sahici ana baba çocuklarını görünce.
Ha, o kız yalıda mı hala?
Hangi kız?
He.
Ay! Çok derinden kestin kör olası, şeytan tırnağı çıkacak gene. Bunca yıl bir manikür bile öğrenemedin, murdar kız! Mahsus mu yapıyorsun ne? Ay!
Büyük hanım.
Kim bu herif?
Meleğin babası.
Ay başı ya bugün.
Kızın maaşına zam istiyormuş.
Aa, ayol daha geçen yıl. Sen dışarıda bekle kız. Emsal şeyden şeyi.
Kalfa.
Dön arkanı.
İçi boklu kızını yedirip yatırdığımız yetmiyor da demek. Ha?
Sen ekmeğin kilosu kaça bilir misin büyük hanım?
Seni göndermez inşallah. Değil mi?
Alıştın değil mi yalı rahatına?
Emsal! 300-500 fazla ver şu aç gözlüye.
Ömrüne bereket. İyi misin? İyisin, iyi.
Anana bir diyeceğin iyi.
Övey ağamı sorsalardı, anamın bebesini öldüremediysem de büyük hanımı öldürdüm derdim sorsalardı. Ama koca Hüsrev Bey'i... Tövbe, öldürebilir miyim?
Ha? İnkar ediyorsun yani. Suç ortağınla yüzleştiriyorum işte.
Ben karar verdim. Ben yaptım. Onun haberi bile yoktu.
Cinayet anında birlikte değil miydiniz peki?
Kız da fıstıkmış ha.
Fıstık ha.
Çıkıyorlar! Aşk cinayeti mi?
Yan yana durun lütfen, yan yana.
Gülümseyin. Biraz böyle bakın.
İşte kamuoyunun ne düşündüğü ortada. Yaşın küçük. 8-10 yıl yatıp çıkarsın alt tarafı. Kızın kendini savunmaya niyeti yok zaten.
Canım, beni ifade edip kocasını öldürttü vesaire. Mirası paylaşırız diyerek. He? Ama birader, sen böyle suçu tümden üzerine almakta direndikçe... Cemil Bey, hatırınız büyük ama benden paso.
Sonuç olarak, dosya muhteviyatına ve oluşa göre, sanıkların dava konusu cinayeti müştereken ve taamüden işledikleri subut etmiş olduğundan, Türk Ceza Kanunu'nun fiillerine uyan 450'ye 4. maddesi uyarınca cezalandırılmaları iddia ve talep olunur.
İdamınız isteniyor yani. Sanıklardan iddianameye karşı bir diyecekleri olup olmadığı soruldu.
Onun haberi bile yoktu. Ben öldürdüm. Bir başıma.
Sanık Yalçın Özveren mahkeme önünde suçunu ikrar ederek...
Yani şu oğlunuzdan çektiğim başka bir avukat ayarlayana kadar anamdan emdiğim süt burnumdan geldi.
Senin bir diyeceğin?
Avukat istemiyor. Hazırlık tahkikatında da ağzını açmamış. Acaba önce adli tıbba sevkine karar alsak da?
Ne lüzumu var efendim? Sağır dilsiz olmadığına dair doktor raporu yok mu elimizde?
Doğru. Sorulmasından sonra şahitlerin dinlenmesine geçildi.
Altınlar nerede altınlar?
Hı?
Altınları nereye sakladı vieille pute?
Ben vallahi...
Sana söylemiştir o ihtiyar orospu. Ha, nerede? Söyle gebertirim. Sen mi aldın yoksa? Koynunda saklıyorsun ha? Joseph.
Akşam oldu. Niye eve girmedin sen?
Bey büyük hanımın altınlarını sordu, dövdü beni. Abla çok korkuyor.
Ne altınıymış ayol, olsa ben bilmez miyim?
Neyse canım, kalsın bu gecelik, korkmuş bir kere.
Aman ölü bu, adam yiyecek değil ha.
Koca karının ölüsü bu. Hiç belli olmaz. Hı?
Bana bak, bir daha rahmetliden koca karı diye söz edecek olursan tövbe!
İyi akşamlar sayın seyirciler. İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin kabul edilişinin 38.
Abla,
yıl dönümü kutlanıyor.
beni gönderirler mi şimdi?
Birleşmiş Milletler Türk Derneği'nce Ankara'da düzenlenen toplantıda insan hakları kavramı çeşitli yönleriyle değerlendirildi.
Ne bileyim ben.
Toplantıda yapılan konuşmalarda insan haklarının kazanılmasından çok korunmasının daha önemli olduğu belirtildi.
Kurtulursun bu tımarhaneden. Kötü mü?
İnsan hakları ile ilgili temel ilkelerin geçerlilik kazanmasından sonra toplumların daha ileri gittiğine işaret edilen konuşmalarda.
Nereye giderim ki?
Zavallı hanımcığım, şimdi kara toprakların altında.
Senden başka da ardından gözyaşı döken yok galiba.
Eh hadi, cümlemizin başı sağ olsun kardeşim. Ölüm hak, miras helal. Ama biri yer biri bakarsa, akraba değil miyiz yahu? Neyse.
Otursana yavrum. Gel şöyle yanıma. Aa, hadi. Sen bu evin kızı sayılırsın yavrum. Sana daima bir yer mevcuttur bu yalıda.